Herkese yeni bir günden merhaba. Ben Deniz. Beni bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Evet, bugün Perşembe. Yani bugün ayın kaçı? 28'i mi aşkım? 27'si. Bugün ayın 27'si. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum. Şimdi biz doğru Sinan'ın annesine, tabii her perşembe olduğu gibi Sinan'ın annesine gideceğiz. Benim orada ufak tefek kuaför işlerim var. Onları halledeceğim. İşte kaşımdı, bıyığımdı, manikürümdü, zartımdı, zortumdu, bunları yapacağım. Ondan sonra birazcık oralarda ufak tefek işlerim var. Ondan sonra tekrar evimize geri döneceğiz. İşlerimizi halletmek için gidiyoruz. Şimdi hazırlandık. Çok fazla makyaj yapmadım çünkü dediğim gibi kaşımı bıyığımı alacağım. Bu arada Kiko'nun rimelini soranlar olmuş. Etkisi bu şekilde. Şöyle. Ya bence iyi. Ben beğendim. Yani bu zamana kadar kullandığım rimellerden kat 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 iyi. Akşam da duş aldıktan sonra saçımı örmüştüm. Kıvır kıvır olmuş. Neyse. Şimdi biz çıkalım artık. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Bakalım bizi bugün neler bekliyor. O zaman birazdan görüşürüz. Evet. Biz çıktık. Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Biz biraz geç kalktık. Hatta ben saati 10'a kurmuştum. Ama saate bir baktım 1. <gasps> Dedim kalk, geç kaldık. Koş. Dedim benim 6:40'ta randevum var falan filan derken şimdi çıktık gidiyoruz. Saat 3'e geliyor değil mi?
Aynen.
3'e geliyor. Artık yavaş yavaş yürüyelim. Ay şimdi ben düşmeyeyim falan.
Dur. Dur.
ASANSÖRDE kaldık, iyi mi? ASANSÖRDE kaldık. Ciddi misin? ASANSÖRDE kaldık değil mi?
Yani bir nebze öyle. İn aşağı.
Birinci kata inmek zorunda kaldık. Ay inanmıyorum. Ay resmen ASANSÖRDE kaldık ve ben çok korktum. <laughs> Yüzümden de anlaşıldı. Ya niye biz her perşembe bir yere giderken buradan her perşembe bir yere giderken neden böyle oluyor? <laughs> Neden?
Bilmem.
Ya düşüyorum ya da asansörde kalıyorum, iyi mi? Bunun aynısını geçen hafta Eren yapmaya çalıştı. Hande ile 11. kata çıktık. Çıktıktan sonra kapıyı açmaya çalışıyorum. Kapı açılmıyor hiçbir şekilde. Meğersem arkadan Eren tutuyormuş. Bak gene benim gibi maskem konuştukça yukarı kayıyor. Evet. Tabii ki bilirsiniz ki malum yokuşa geldik. <laughs> O yokuşta ben soluyorum. <laughs> O yüzden şimdilik burada kapatıyorum. İlerleyen dakikalarda tekrar görüşürüz. Biz otobüs bekliyoruz şimdi. Otobüs gelince gideceğiz. Ay yoruldum. Yokuşu çıkmak çok zor. <laughs> O zaman ilerleyen saatlerde bizi neler bekliyor görelim bakalım. Daha başıma neler gelecek bir bakalım. Vallahi bak neler gelecek hep beraber bir görelim. O zaman sonra görüşürüz.
Şimdi eve geldim. Bir tane bir milyoncuya uğradık. Şöyle bir hani yağ sıçramasın diye bir kapak aldım. 12,5 liraydı bir milyoncuda. Bence ideal. Güzel de bir ürün. Hani hiç değilse kapattığın zaman ocağa yağ sıçramaz. Sonra bir de böyle ayran falan yaptığımızda veya da küçük böyle ne bileyim kompostu tarzı bir şey ya da sos, çikolata sosu falan yapmak için şöyle ufak dökmek için bir kepçe aldım. Bu da 7,5 liraydı. Bu da güzel, uygundu da, idare eder. Biliyorsunuz ki benim evimde bir kedi var. Ve o kedinin bazen tüyleri dökülüyor. Dönem dönem tüyleri döküldüğü için böyle tüy toplayıcılardan aldım. 2 tane şöyle. İçinde 21 tane var. Bitmişti evdeki, onu aldım. Başka da bir şey almadım. Birazdan da zaten buradaki kuaföre gideceğim. Aslında kuaför de değil, güzellik salonu. Sadece ağda işte epilasyon falan filan var. Bir kaşımı falan aldırayım diyorum. Bir de manikür yaptıracağım. Orada da çekebilirsem zaten çekerim. Şimdilik bu kadar. Biraz dinleneyim. Ondan sonra ilerleyen saatlerde neler olacak bakalım. O zaman sonra görüşürüz. Hoşçakalın. Şimdi yemek yiyeceğiz. O yüzden hemen şöyle bir bulgur pilavı yaptık. Ondan sonra saatimiz gelmeden de gitmiş oluruz herhalde. Yemeğimizi yedikten sonra hemen kuaföre gideceğiz. Aslında kuaför de değil ya, gidince görürsünüz. Bilmiyorum. Kuaför değil, güzellik salonu. İçinde her şey var. Kaş kontürü, zımbırtısı, işte epilasyonu, protez tırnağı falan hepsi var. Ama ilerleyen zamanlarda bakacağım. Şimdi bu zamana kadarki yaptıkları işlemlere bir bakayım. Eğer gerçekten güzelse ilerleyen zamanlarda şu kaşımın şuralarındaki boşlukları doldurtmaya gelebilirim. Bilmiyorum, bakacağız. Hayırlısı diyelim. O zaman oraya gidince görüşürüz. Çünkü biz yemek hazırlığı yapalım ki bir an önce gidip gelelim. Ondan sonra bakacağız artık. Orada da çekerim zaten. Ama kaşımı bıyığımı <laughs> alırken çektirmem. <laughs> Tırnaklarım yapılırken çekerim. O zaman görüşürüz. Evet, bulgur pilavı ve kurban eti. Böyle şimdi yanında da kola. Şöyle. Şöyle. Hepimize afiyet olsun. Biz yemeğimizi yiyelim, ondan sonra çıkacağız, gideceğiz. Ondan sonra orada da çekim yapacağım. Sonra ne yaparım bilmiyorum. Bu video kısa oldu ama eve gidince de artık bir şeyler yaparım ya. Bakarız artık. O zaman afiyet olsun. Biz çıktık, annemle gidiyoruz şimdi. Zaten yakın. 2 dakikalık mesafe bile değil. 1 dakika. 3 dakika değil, 1 dakika. Bana diyorlar ki kayınvaliden ne kadar genç. Evet. Darısı size Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştırsın sizi de. Hayırlı kayınvalidelerle. Sorunsuz bir evliliğiniz olsun inşallah. O zaman oraya gidince görüşürüz. Ciao.
Evet, benim manikürüm bitti. Şöyle göstereyim. Şu malum benim yaralarım, şeytan tırnaklarım ama efsane güzel yapıyorlar. Bence gelin derim. Bakın bu kadar net söylüyorum, gelin. Zaten hiçbir tane erkek yok. Burada epilasyon da yapıyorlar. Kaş microblading de yapıyorlar. Bütün her şey var. Zaten birazdan müsait odaları göstereceğim size. Kartını da şöyle çekerim ama gene ulaşmak isteyen bana Instagram'dan DM yoluyla ulaşırsa gelsin. Uygun fiyatlı ve ara ara da kampanya yapıyorlar. Fiyatları da çok pahalı değil. Yani emin olabilirsiniz. Tam Küçük Yalı'da kalıyor. Bu zaten kartında adresi size gösteririm. Ben zaten sürekli evlenmeden önceden beri buraya geliyorum. Ki daha önce Hande de geldi buraya. Hande de gördü. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bütün hizmeti önünüze seriyorum. Daha ne yapayım? Daha ne istiyorsunuz? <laughs> Bak gene maskem yukarı çıkmış. Uzun zamandır ilk defa şöyle. Şunlara bakmayın. Onlar benim şeytan tırnaklarım dediğim gibi. Bakın. Mükemmel. Şimdi birazdan kaşlarımı da aldıracağım. Şansıma da bugün microblading yapacak olan abla da buradaymış. Onunla da ilgili konuşacağım. O da biraz, biraz bize bilgi verir. Ondan sonra isteyen olursa bana... Sen geçebilirsin. Ben kendim çekiyorum. <laughs> Instagram'dan bana ulaşırsınız. Ben de size iletirim. Her şeyi birebir. Mükemmel, işinin ehlinde insanlar. Hele hele Birgül abla ve gösteremiyorum şu an onlar. Fazla bugün keyifleri yok. <laughs> Ama mükemmel insanlar. Dediğim gibi en kısa sürede buraya microblading'e geleceğim. O sıra eğer yapan abla izin verirse çekmemi çekerim. Kaşlarımı da size gösteririm. Çünkü şu boşluklarımı doldurmak istiyorum. Biliyorsunuz ki farla dolduruyorum. En kısa sürede zaten geleceğim inşallah. O zaman birazdan görüşürüz. Evet, şimdi görüştüm. Her zaman buradaymış ablam. Ben en kısa sürede geleceğim ve kaşlarımı yaptırtacağım. Ondan sonra zaten sonucu hep beraber göreceğiz. Emin olun siz de memnun kalacaksınız. Bu tarafa yakın olanlar ki ablaya inanmayacaksınız ama Hollanda'dan bile gelen insanlar var. İnanamayacaksınız. İşinin o kadar ehli, hepsi mükemmel insanlar. Bence fırsat bu fırsat, kaçırmayın derim. O zaman ben size en yakın sürede şöyle kartını şuraya bir yere koyarım. Bir de Instagram'dan ulaşmak isteyen bana ulaşsın. Instagram adreslerini de atarım. O zaman birazdan görüşürüz. Kaşımı da aldırdım. <laughs> Ay bir dakika, yüzümü bırakmışım. Ters takmışım. Hiç kimse söylemiyor. Evet, bitti, gidiyoruz. Bakın burada neler olduğunu size göstereceğim. Ondan sonra gelmek isteyene tekrar kartı gösteriyorum. Gelirsiniz. Hemen şimdi neler var gösteriyorum. Bakın.
Klasik cilt bakımı, epilasyon, tüm koltuk altı, bıyık, yüz, tek kirpik. Evet, şuradan kartı da göstereyim ben size. Şöyle. Instagram adreslerini de zaten bana sorabilirsiniz. Direkt size şey yaparım. Böyle gördüğünüz gibi bütün istediğiniz her şey var. İçiniz rahat olsun. Temiz de bir yer. Yoksa biliyorsunuz ki ben asla gelmem. Ama senelerdir buradayım. Gelirseniz bekleriz. Evet, işimiz bitti. Bakın pırıltı. İşimiz bitti. Ondan sonra şimdi Sinan'a kola almaya gidiyoruz. Ondan sonra eve geçeceğiz. Sonra biraz otururuz. Sohbet, muhabbet, kahve mahve derken görüşürüz. Evde zaten detaylı bir anlatım yaparım. Şimdilik hoşça kalın. Size bu mahallede en sevdiğim şeyi göstereceğim birazdan. Bu mahallenin bu özelliğine bayılıyorum ve her sokakta bir tane var. Şimdi göstereceğim. Bodrum çiçeklerini bilir misiniz? Bodrum'da genelde her sokakta vardır. Buralarda da sanki böyle Bodrum sokağıymış gibi Bodrum'da oluşan çiçeklerden var, ekenler var. Şimdi onları size göstereceğim. Ama her mahalle arasında var. Bunlar kurumuş biraz ama olsun. Gene de güzeller. Şöyle göstereceğim. Bakın. Şurada gördüğünüz Bodrum çiçekleri. Her mahalle arasında bunlardan var. Sırf sizi bakın diye oraya gittim ha. Yoksa normalde bu sokaktan gitmem <laughs> gerekiyordu. Sessiz sakin bir mahalle. Ama bazen coşuyorlar. <laughs> Olsun. <laughs> Yani kimse kimsenin etlisine sütlüsüne karışmıyor. Şimdi eve gidelim artık. Aklandık paklandık. <laughs> Yükümüzden kurtulduk.
Kızardı pazar.
Annemi çok gösteremem. Annem pancar oldu. Eve gittikten sonra şimdi size pırıltı hakkında birkaç bilgi vereceğim. Ondan sonra zaten gelmek isteyen olursa kendilerine telefonla ulaşır. Randevuyla çalışıyorlar çünkü. Ben de dün gece saat <laughs> bilmem kaçta randevu aldım. Ama bak böyle daha net belli oluyor. Gördün mü? Çok güzel yapıyorlar ya. Çok bayılıyorum. Evlenmeden önce de buradaydım. Hala buradayım. Nelere? Nar mı? Hiç görmedim. Sanırsın Bodrum sokakları. Narı var, meyvesi var. Ayvası var, narı var. Ayvası var, narı var. <laughs> Evet, eve geldik. Çok şükür. Şükürler olsun. İnsanın evi gibisi yok. Şimdi Sinan'a bakalım ne yapıyor. Öyle bir uyuma tarzı yok, uyuyor.
Uyusun, boş ver.
Tam kışkırtma yapmalık ama yapmayacağım. <laughs> Şimdi ben size Pırıltı hakkında birkaç bilgi vereyim. Evet, ben Pırıltı'ya 1,5-2 senedir geliyorum. Çok memnunum ama şu pandemi dolayından dolayı gelemedim. Dediğim gibi daha önceki videomda da söylemiştim. Kaşlarımı Sinan kışkırtmadan şuradan kestiği için maalesef gelememiştim. Neyse ki artık gelmeye başladım ama hala daha içim tabii ağdaya sinmiyor şu an. Şu anlık sinmiyor. Sadece maniküre, kaşıma, bıyığıma geliyorum. Dediğim gibi içinde epilasyonu, kaş, mikrobladingleri, dudak, işte kalemleri, kalıcı eyelinerlar, kalıcı ojeler hepsi var. Aklınızın alabileceği her şey var. Mevcut. Fiyatları da çok uygun. Ben zaten yakın bir zamanda kaşlarımı yaptırmaya geleceğim. O anda çekerim zaten. Kendilerine ulaştıktan sonra zaten bütün detayları, fiyatları, işte promosyonları, indirimleri falan kendilerinden öğrenebilirsiniz. Evet, şimdi burada da net olarak göstereyim şöyle. Bakın çok güzel manikür yapıyorlar ya. Ya şunları saymayın, onlar benim <laughs> şeytan tırnaklarım. Ama şöyle gösterdiğimde çok güzel manikür yapıyorlar. Benim çok hoşuma gitti. Aldıkları parayı sonuna kadar hak eden insanlar. Çok temiz çalışıyorlar. Zaten bir haftada bir dükkanlarını dezenfekte ediyorlar. Dilediğiniz zaman gelebilirsiniz. Odalar çok müsait değildi çünkü çok yoğunlar. Odalar müsait olmadığı için ben odaları size gösteremedim. Ama dediğim gibi yakın zamanda kaş için geldiğimde bütün odaları müsait olursa eğer size tekrar gösteririm. Buralarda yakın olan Maltepe civarı, işte atıyorum Kartal falan. Dediğim gibi Hollanda'dan bile gelen insanlar var ki siz niye gelemeyesiniz diye düşünüyorum. Gelebilirsiniz. Çok da uzak değil. İstanbul Anadolu yakasında. İsteyen herkes gelir. Ama bir gün eğer gelmek isteyen olursa benimle beraber oturup kahve bile içebilir. Hatta belki beraber bile gideriz. Bakalım, şimdilik bu kadar. Sonra görüşürüz. Evet, biz normalde eve geçecektik ama Sinan dedi ki eve geçmesek de bu akşam burada mı kalsak dedi. Ben de olur dedim, kalalım. Problem değil. Zaten patronun mamasını koymuştuk. Yani bayağı koymuştuk. O yüzden şimdi biz bu akşam burada kalıyoruz. Sonra yarın evimize geçeceğiz. Artık yarın görüşürüz. Şimdiden herkese iyi geceler. Eğer beni gündüz izliyorsanız iyi günler. Sabah izliyorsanız günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Sizi çok öpüyorum. Bay bay. Selam. İkinci günden hepinize merhaba. Biraz geç oldu ama biz anca eve geldik ve direkt ben üstümü başımı soyundum. Direkt duşa girdim çünkü biliyorsunuz ki dışarıdan geldim. Şimdi biraz karnımız acıktı. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken biz normalde anneannenin verdiği köfteden biraz da hamburger köftesi yapmıştık. Şimdi hamburger köftesi yapacağım ve içi hamburger ekmeğine koyacağım. Ama içine de bir sos hazırlayacağım. O sosu da sizle beraber hazırlamak istedim. Hani bu burgerda yediğimiz bir sos var ya, aynı o sosu yapacağım.
Biking'de olan, içinde böyle salatalık turşusu olan bir sos. Şimdi onu yapacağım. Ondan sonra siz de beni adım adım izleyeceksiniz. Ondan sonra bu videoyu kapatacağım artık çünkü çok uzadı. O zaman şimdi başlayalım. Ben şimdi şu ortamımı bir hazırlayayım. Ondan sonra geliyorum. Evet, ben bunları böyle buzdolabı poşetine koymuştum. Şimdi bunları tavaya koyup o sırada pişirmeye bırakacağım. Biz de geri kalan işlemlerimizi yapacağız. Hemen tavamı alıp geliyorum. Tavamı aldım. Şöyle. Sinan 2 tane yiyecekmiş. Ben bir tane yiyeceğim. Çok yemeyeceğim. Böyle. Bunu pişmeye bırakalım artık. Şimdi işe önce ekmeklerimi açmakla başlayacağım. Ki ekmeklerim hazır olsun. Sos zaten kolay. Pişirmeye gerek yok. Şuralarından şöyle. Valla en sağlıklısı bu şekilde. Çocuklarınıza hiç değilse ne verdiğinizi biliyorsunuz. Kendi yaptığınız köfteden köfteyi büyüterek hamburger ekmeği yapabilirsiniz. Hamburger yapabilirsiniz. Pardon, hamburger <laughs> ekmeği diyorum sürekli. Evet. 3 tane kaldı. Bunları da artık ne zaman yaparız Allah bilir. Hamburger ekmeklerimi böldüm. Şöyle üst üste koyayım. Ben şimdi sosunu yapacağım. O sıra siz de beni izleyin. Küçük bir kaba yapacağım. Evet. Şimdi kornişon turşunuzu alıyorsunuz. Böyle bölebildiğiniz kadar minik minik, ince ince. Çok yapmayacağım. Dediğim gibi zaten 2 kişiyiz. Böyle böyle parçalayın. Ufak ufak. Biking'deki sosun aynısı. Bu burger sosu diye geçiyor. Bence bize bu yeterli Sinan'la. Ben şu köftelerime bakayım hemen. Kızartma yapıyorsun. Ocak batıyor maalesef. Ama neden? Yani neden bana bunu yapıyorsun? Bu arada biz bu Calvin'in mayonezini çok seviyoruz. Çünkü dediğim gibi daha önce de kolalarda söylemiştim plastik tatlar geliyor diye. Aynı şekilde mayonezde de aynı tat var. Ben çok mayonez yiyen bir insan değilim. Ama Sinan bunu çok seviyor. Açılmasın diye yapmışsınız be. Heh. Aa, resmen açılmasın diye yapmışlar. Neyse, açıldı. Bundan mayonezden bir kaşık şöyle alıyorum. Hatta biraz daha alabilirim. 1,5 kaşık diyelim. Hardal biraz acı bir hardal olduğu için yani çok az böyle renk versin diye. Bu da tamam. Birazcık da şöyle hani McDonald's'larda verilen ketçaplar var ya, onlardan şöyle bir tanesini sıkıyorum. Bunları da bunun içine atıyorum. Ve çok azıcık da, yani bir damla kadar da sirke koyacağım. Çok az ama. O konuşamıyorum. Hani o Biking'deki bir ekşi tat var ya, o tadın aynısı olsun diye. O da bir damla şöyle sıktım. Şimdi bunu güzelce böyle Yediriyorum. Tam böyle burger sosu oluyor. Ya bunu isteyen başka patatese mi kullanır? Ne yapar hiç bilmiyorum. Gördüğünüz gibi kıvam şöyle. Rengi şöyle böyle sarımtırak bir renk oluyor. Kokusu evet aynı onun gibi kokuyor. Evet, sos bu kadar. Bunun sosu bu kadar. Yapacağınız tek işlem bu. Kornişon turşu, azıcık hardal. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ne kadar seviyorsanız. Mayonez ve ketçap. Bu dördünü karıştırıyorsunuz. Ben salatalık tuzlu diye tuz koymadım. Ama kimisi salatalığı yıkar, yani kornişonu yıkar, ona göre yapar. Böyle bir sos oldu. Şimdi ben köftelerime bakıp hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi annem bana, hani bu bilirsiniz uzun yola gidenler sağlarda sollarda böyle minik manav gibi yerler olur yol kenarlarında. Oradan köyden gelirken kırmızı domates, yani pembe domates getirmiş. Çok güzel kokuyor. Bir de salatalık da getirmiş. Şimdi bunu yuvarlak yuvarlak keseceğim. Bunu ziyan etmeyeceğim tabii ki de, şimdi yiyeceğim. Abi tadını size anlatamam ya. Bahçe domatesi gibi var mı? Biz domates mi yiyormuşuz ya? Evet. İsterseniz ince ince, isterseniz kalın kalın. Yani benim kestiğimin inceliği şu şekilde. Bir tane domates yeterli. Marullarımı da yıkamıştım zaten. Marullarım da. Şimdi asıl meseleye geliyoruz. Sosunuzu alıyorsunuz. Böyle ekmeğinizin üstüne şu şekilde sürüyorsunuz. Görebiliyorsunuz inşallah. Çünkü oraya bakmıyorum. Ekmeklerinizin alt kısmına sürüyorsunuz. Bu tamam. Şimdi köftelerimi getiriyorum. Çünkü köftelerim pişti. Tabii bir burger köftesi olmasa da isteyen bunu iki katta yapabilir bu arada. Ay köftelerim ekmeğin yanında çok küçük kaldı. Ay bir dakika. Şöyle alacağım. Vallahi çok küçük kaldı ama olsun. Ben köftelerin çekeceğini unuttum. O yüzden büyük ekmek almıştım ama olsun, doyurucu olur. Bunu da aynı şekilde böyle koydum. Evet, şimdi sırada sıralaması aslında yok. İstediğiniz gibi koyabilirsiniz. Ben elimle koymuyorum. Yani bıçakla kesmiyorum. Buna da evet sostan gene bunun üstüne böyle böyle marulların üstüne gezdiriyorum. Aynı şekilde domateslerin üstüne koyuyorum birer tane. Böyle güzel. Viking değil <laughs> ama bir Viking değil ama içinde hiç değilse ne olduğunu biliyorum. Biz yağını normalde bandırırız tavaya ama mecburen bandıramıyorum. Dediğim gibi ben daha önceden safra kesesi ameliyatı oldum. Benim bir safram olmadığı için yağı süzemiyor. Benim böbreklerim yağı süzmek zorunda kaldığı için çok fazla yağlı yersem ağrı yapıyor. Bir tane tabağıma aldım.
Şunlar Sinan'a, şu da bana. Tabii ki de bu domatesi ziyan etmeyeceğim. Hemen şöyle şöyle doğrayacağım ki ziyan olmasın. Bunu da yiyeceğim. Evet, büyük büyük severim. Büyük büyük. Evet, hamburgerim bu kadardı. Şimdi içeri gideceğiz. Sinan'a tattıracağım. Bakalım nasıl olmuş. Beğenecek mi? Bilmiyorum. Evet, biraz tuzsuz olmuş olabilir. Hiçbir şeye tuz katmadım. Ama fazla tuzun geri dönüşü yok. Ama tuzsuzun çaresi var. Şimdi içeriye gidiyorum. Sinan orada tadına baksın. Çünkü çalışıyor şu an. Sinan tadına baksın. Ondan sonra vedalaşalım. Sinan bakalım beğenecek mi? O zaman birazdan görüşürüz. Evet Sinan Bey, giyin bakalım.
Yiyelim bak.
Oha aşkım. <laughs> Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Hatta içinde şey yok galiba. Normal olarak turşu yok.
Kaşar mı? Yok.
Turşu da olsaydı bir Big Mac tadı olurdu.
Ama sosta turşu var.
Tamam da işte hani.
Ha, normal turşu olsun, anladım.
Hı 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 hı.
Ama nasıl peki?
Güzel.
<laughs> Patron. Güzel yani.
Aynen öyle, güzel.
Peki. O zaman biz şimdi yiyelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ben tadayım. Ben de tadayım. Niye tatmıyorum ki yani? Niye sizden saklıyorum? Neden yememi sizden saklıyor olabilirim ki? Hadi bakalım. <gasps> Size yemin ederim.
Big Mac havası yok mu tam?
Tam Big Mac ve Big Hit havası var. Size yemin ederim. Bakın yemin ediyorum. Bu kadar güzel bir şey yok. Bu saatten sonra yerim McDonald's'ını, burgerını. Hadi canım. Ben bunu yerim. Hadi. Hadi ben gömeleyim, ondan sonra görüşürüz. Evet. Saçlarımı taradım. Şimdi videoyu kapatmadan önce de dedim ki şu Arifoğlu'nun yağlarını kullanayım. Ki her gün kullanıyorum zaten. Ve hemen şuradan aynamı açayım. Şuraya dayanma işlemini yapayım. Bunu süreyim. Bu önce kaşa sürülen. Ben Sinan'ın bu kestiği yerleri bununla çıkarttım. Gayet de memnunum işin açıkçası. Böyle kaşıma yediriyorum. İkili olarak geliyor. İkili olarak geldiğinde kaş daha bereketli kaş yağı. Yani çabuk bitmiyor. Yani bunu da bayağı kullanıyorum. Hala da başında. Ama kirpik öyle değil. Kirpik yarıda. Ama hafif hafif ilerliyor. Şimdi bunu da kirpiklerime süreyim. Gece bakımımızı da yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ben iki kat falan sürüyorum ki daha etkisini görüyorum. Şöyle şu şekilde. Rimel sürer gibi sürüyorsunuz. Trendyol'dan almıştım ben. 40 küsür liraydı sanırım. Öyle bir şeydi. 40 küsür lira falandı yani. İkisini de sürdüm.
Böyle biraz bulanık görme gibi bir durum oluyor ama bir müddet sonra geçiyor. Son bir işlemim kaldı. Yüzümü sabunumla yıkadım. Bulabilirsem o son işlemi de göstereceğim. İnşallah. Şöyle bir bakayım. Ha, pardon, buradaymış. Sudo krem şuralarıma kullanacağım. Şöyle bir parmak, hatta şuraya bakacağım. Şöyle alnımın çatına bir tane. Başka bir parmağımla da şu sineğin ısırdığı yere, sineğin ısırdığı yere de sürelim. Evet. Onun dışında yüzümde herhangi başka hiçbir şey yok. Bu beni mutlu ediyor. Sabunu kullandıkça etkisini görüyorum. O zaman videonun sonuna geldik. Bugünlük ve bu videoluk bu kadar. Kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki hayatımdasınız. Siz benim her şeyimsiniz. Her videoda da söylediğim gibi siz benim bir tanemsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.